Merhaba arkadaşlar, yeni bir gün ile yeni bir P U B G Mobile videosu ile tekrar karşınızdayım. Evet, bugün yeni bir çark çevirme yapacağız. Ee, biliyorsunuz ki oyuna kaçıncı nihai set? Abi çok nihai set geldi ya. Bu sezon aşırı bu nihai set geldi. Ne geldi? Mumya geldi nihai. Bu değişik mumya olan. Biliyorsunuz X-Suite'i beş seviyeydi sanırım. beş seviye yapınca da nihai oluyor. Ee, bir tane daha nihai çarkı geldi. Siyah Breeze Might diye bir sandık. Okuyamamış da olabilirim biliyorsunuz. İngilizce okuma kıtlığı var bende. Zaten new yazıyor orada. Görüyorsunuz hemen sağ üst köşede new yazıyor. Yeni nihai set. Onu açacağız. Çok sevdiğim bir destansı setin emojisi var. Eski sezon, aynen eski sezonda gelen bir, daha önce gelmiş miydi? Yok, bu ikinci gelişi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam, tam bilmiyorum. Bu ikinci gelişi sanırım. E, nihai çarkına koymuşlar bir emoji. Bir tane daha var emojili set. Bakalım inşallah ben o emojili set için nihai çarkına basacağım. E, bilmiyorum çarktan nihai set çıkar mı çıkmaz mı? Nihailerde çok şanssızım. Aşırı şanssızım. E, bakalım çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Bir deneyeceğiz. Bakalım çıkarsa çıkar. Çıkmazsa oradan istediğimiz setleri alacağız. Çarktan çıkacağız. Haydi bakalım ne yapalım o zaman. Çarkı çevirmeden önce minik bir hatırlatmamı yapayım. Videoyu izleyenler şöyle kanala abone değilseniz kanala bir abone olup kanalın bildirim seslerini açıp videonun videoya bir like atıp altına da bir yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. O zaman ne yapalım? Çarkımızı çevirmeye başlayalım bakalım. Haydi. Çarkımız nerede? Çarkımız nihai birinci sıradaki. İkinci sıradaki de yeni gelen biliyorsunuz X-Suite. E, Marmoris X-Suite. E, o da beş seviyeye getirince nihai oluyor. E, bu üçüncü sıradaki Shining. Shining <laughs> aklıma diğer video geldi. Sen ne anlatıyorsun be, gözünü seveyim be abi.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bu, bu da nihai set. Ondan sonra yani burada başka yok. üç oldu değil mi? Ee, bir de şurada sandıklarda var mesela. Aynen bak mumya. Bu da nihai set. Bu sezon aşırı bir nihai set geldi. Vallahi geldi geldi bize de. <laughs> Neyse e, çıkartacağız. Burada benim sevdiğim emoji hangisiydi göstereyim ben size hemen. Buradan mı göster? Aynen bak şu. Şunun emojisine bitiyorum. Real'de gelir mi böyle bir emoji? Bence gelir gelir. Real'de bir, öyle bir emoji gelir. Saçlarımı boyatmayı bekliyorum ve önümüzdeki hafta, aynen önümüzdeki hafta saçlarımı e, boyatacağım. Ondan sonra zaten P U B G Mobile emojilerine başlayacağız inşallah. Arkada da şırıl şırıl su sesi geliyor. Su, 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 su sesi geliyor. Şlıp şlıp su sesi. Blong blong akıyor.
Şıp su sesi drop drop.
Bir de bu var, emojili set. Bu da bu çok eski değil ama. Aynen, çok eski değil bu. Böyle bir emojili set var. Şey, emojili bir set var. Burada da e, bu emojisiz. Emojisiz bu. Ama güzel bir set. Hoş bir set. Bu İnşallah buradan bilmiyorum, on bir K U C var hesapta. Ee, çıkarabilir miyim bilmiyorum. üç tane seti alabilir miyim alamaz mıyım? Ay şu aradan da böyle nihai verse çok mükemmel olacak da. Bakalım inşallah e, P U B G Mobile insa, e, inisiyatifli davranır. E, bu çarkta bizi çok zorlamaz X-Suite gibi. X-Suite'de biliyorsunuz bayağı bir zorlandık. İnşallah bu nihaide fazla zorlanmayız. Bu araba var zaten bende. Aynen, bu araba varmış bende. Başka bu çanta var. Bu kask var bende. Aa, burada da mı popülerlik var? Çok güzel. O zaman çarkımızı çevirmeye bence başlayalım. Ben istiyorum ki M dört ile nihai çarktan versin. Paralarla da oradaki destansı seti alayım. Falcon'u salonu da katalım. <laughs> Bu kask da çıksın. Bu da çıksın. Bu da çıksın. Bunları da parayla alayım. <laughs> Şu an çıktı hepsi. <laughs> Düşünsenize ilk onluyu vuruyorum, hepsini birden veriyor bana. on tane de hop hepsini veriyor bana. Ama şu M dört çıkarsa hoş olur. Hoş olur hatta. Zaten şuradan dur, e, buradan yüz verecek. Buradan yüz elli verecek. üç tane set de alabiliriz aslında. Soldaki daha güzel. Soldaki ha şey karı kıyafetini diyorsun. Ne bileyim, benim takıntım şey böyle, e, emojisiz kıyafetleri çok fazla sevmiyorum. Çünkü kıyafetleri kullanmıyorum ben. Bak mesela bir sürü kırmızı kıyafet var, giydiğim kıyafete bak. yirmi U C'ye çıkarttığım kıyafeti giyiyorum. Yani otuz K'lar, yüz K'lar, iki yüz K'lar harcayıp çıkarttığım kıyafetleri giymiyorum. Gel gör ki yirmi U C'ye çıkarttığım kıyafeti giyiyorum. Neyse buraya tekrar girelim biz. Şimdi izle bak. Nasıl onlu da güzel. Materyal vermesi de iyi. Fox diyor ki benim için aç garanti destansı. Onlu yapıştırıyorum. Evet. Efe için ablam gel bir onlu senin için açıyorum ha. Efe bu sonda bir daha senin için onlu açmayacağım yahu. Oyuna yirmi tane sandık geldi. yirmisinde de senin için açtım. Hiç mi insan bir tanesinde bir şey vermez? Gözünü seveyim ablam. Ne yapıyorsun? Abdestsiz mi geliyor, geziyorsun ya? Bir tane onlu da senin için açıyorum Jerry. Hop. Bu hiçbir şey vermiyor lan.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Aa! Para bile vermiyor. E B X Türk için bir tane onlu açayım yine. Ana. Nikola benim için aç garanti diyor. Hadi Nikola bir tane onlu da senin için açıyorum ha.
Molotof. Bu molotof öldürme mesajlı mıydı bu? Silahı fullersem öldürme mesajlı. Anladım. Gel Hapçık, bir onlu da senin için açıyorum Hapçık. Oğlum bu hiçbir şey vermiyor ya. Harbi hiçbir şey vermiyor bu ha. Abla ben abdesti tam aldım. Haydi Google, bir onlu da senin için açıyorum. Hadi bakalım. Uuu, emoji verdi. Aynen Google'ı bu sefer abdesti tam almışsın ha. Harbiden tam almışsın. Demek ki geçenki yarımdı. Gel Hakan, bir onlu da senin için açıyorum Hakan. Haydi bakalım. Ben içimde böyle bir his var. dört buçuk beş K'ya verecek gibi bir his var içimde. Silahı verecek gibi bir his var ama nihai seti bilmem de silahı verecek gibi bir his var içimde. Gel Yağmur, bir onlu senin için açıyorum. Bu eklenti verip duruyor bana. Şimdi de şarjörü verdi. Gel Online Fatma, bir onlu senin için açacağım. Bir tane set verseydim bari ya. Hadi M yirmi dördü vermiyor. Nihai vermiyor. Yayındaki bütün abdestliler için bir tane onlu açıyorum chat. Haydi bakalım. Seti verdin ha. Sinan, bir onlu senin için açıyorum. Bir tane mi para? Sinan. Bir daha benim için sandık aç deme. Senin için bir onlu açmak istiyorum Muhammed. Bir onlu da senin için açıyorum Svoy. Oy ne güzel para verdi lan. yüz elli para daha lazım bana. dört K'ya bence alırız yüz elli para diye düşün, tahmin ediyorum. Melo. Cenabetsin ama gel kırmayacağım seni, bir onlu senin için açacağım Melo. Yani. Gene fena değil. İyi para verdi. Haydi Rambo, bir onlu senin için açıyorum. Hep eklenti veriyor ya. Lan oğlum oradaki her şeyi, bütün eklentileri aldım sanırım ha. Valla. Nice Türkiye, bir onlu senin için açıyorum. Uyuz oluyorum şu paraları bir tane bir tane verince. Harbi diyorum uyuz oluyorum ha. Bir tane bir tane veriyor ya. Yani verse bir şey söyle mi? Ben yüz elli alamayacağım parayı buradan. Bu gidişte alamayacağım. Bari bir tane seti ver ya. Emine abla benim için aç garanti destansı demiş Yusuf. Gel Yusuf haydi bir onlu senin için açıyorum. Aa, kaykayı verdi. İyi. Çocuk dediği çıktı ama bak benim için aç dedi, bir tane destansı garanti dedi. Aha destansı verdi. Helal lan sana. Meditenyo diyerek aç. Bir çayımı içeyim bir saniye chat.
Oh!
Şimdi o zaman ne diyoruz biliyor musunuz? Şöyle içten içten Miditenyo diyoruz. Bir tane onlu yapıştırıyoruz. <laughs> Kaskı da verdi. <laughs> Vallahi iyi güzel kaskı da verdi. Bu Miditenyo biraz uğurlu geldi sanki. Tekrar böyle içten diye Miditenyo diyoruz. Bir onlu daha yapıştırıyoruz. Chat. Bu sefer tutmadı ama güzel para verdi ha. Allah. Güzel para verdi. Ramazan diyor ki garanti destansı benim için aç. Ramazan. Hadi gel lan Ramazan. Bir onlu zaten sonuncu onlu bu. Bir onlu da senin için açıyorum Ramazan. Haydi bakalım. Ananı satayım! Ramazan! Oğlum! Ramazan! Ahan da şu TikTok'takiler senin konunu yesin Ramazan. Harbi diyorum sana. Adamın dibisin ha. Yeminle adamın dibisin. Helal lan sana Yusufi.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Ramazan ananı sattı. <laughs> Hayır oğlum, Ramazan'a demedim ananı satayım diye. Oyuna dedim ben ananı satayım diye. Siz de var ya ne puşsunuz ha. Ramazan ananızı niye satayım? Tövbe tövbe. E, bunu aldık. O zaman bunu da alıyoruz. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Paylaş. Buna ne yazalım? Paramla aldım. Şimdi ne kaldı bizim? yüz doksan altı paramız kaldı. Onunla da şu maskeyi alalım. Şey, bu nasıl kafa la? Bu kafayı alayım mı? Başını da alayım değil mi? Hayret bana baş vermedi bu sandık. Vallahi baş vermedi. Sırf baş vermediği için bu başı parayla alacağız. <laughs> Ben de şu an destansı kastığım için bu başı da alıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Tekrar küçük hatırlatmamı yapayım. Eğer siz de videonun sonuna geldiyseniz şöyle bir kanala abone olursanız, e, kanal bildirim seslerini açıp videoya bir like atıp altına da yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olacağım. Bir sonraki